Savunma sanayi gibi yerli enerjiyle ilgili de önemli gelişmeler yaşanıyor son dönemde. Filyos'tan çıkarılan doğalgaz ve Gabar'da keşfedilen petrol rezervinden sonra Doğu Karadeniz'den de benzer bir müjdenin gelmesi artık an meselesi. Evlerimizde ücretsiz doğalgazı kullanmaya başladık. Gabar petrolü de önümüzdeki günlerde cebimize indirim olarak yansıyacak. Peki son durum ne? Mahmut Keşan ve Murat Bal bugün Enerji Bakanı Fatih Dönmez'le birlikteydi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Ankara'dan, biz de İstanbul'dan yola çıktık ve Eskişehir Sivrihisar'da buluştuk. Şimdi Bor Madeni'ne gideceğiz ama öncesinde Sayın Bakan Togg'u şarja takmıştı. Herhalde doldu.
Şarj olmuş durumda.
Togg'un enerjisini beğeniyor musun Sayın Bakanım?
Çok güzel. Enerjisi süper. Rengi de harika. Zaten arabaya binince de göreceğiz.
O zaman geçelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Türkiye geneli kaç şarj istasyonu vardı?
Ee, an itibariyle beş bine yaklaştı.
Gabar'da bir petrol keşfi oldu ve şu anki son durum nedir?
Kuyu sayımızı artıracağız. Ee, şu anda günlük üretimimiz dokuz bin varillere e, ulaştı. yedi sekiz tane kuyumuz var. bin varilin üzerinde yani oradaki üretimlerimiz. Çok kaliteli bir petrolümüz var. E, motorin kıvamında, kalitesinde şöyle susuzlaştırsanız, süsseniz, kamyonunuza, traktörünüze koysanız sürüp gidebilecek kadar e, hafif bir petrol. Arap petrolü e, kalitelidir. Arap Light olarak adlandırılır. Biz de e, bu yeni petrolümüze e, Turkish Delight ismini verdik. Türk lokumu. Hakikaten on numara beş yıldız kalitede bir petrolümüz var.
Sahada yani vatandaşa nasıl yansıyacak?
Ne kadar çok üretirsek yerli kaynaklardan pompa satış fiyatlarına da olumlu yansıyacak. Tıpkı Karadeniz gazında olduğu gibi.
Şimdi Gabar'dan Filyos'a geçelim Sayın Bakanım. Ee, doğalgaz için neler söylemek istersiniz?
İlk faz biliyorsunuz üretimini şu anda gerçekleştiriyoruz. İkinci fazın planlamalarını yaptık. Onlar başlayacak. Ondan sonra üçüncü fazı e, devam edeceğiz. İkinci fazda e, F P U diye adlandırılan bir e, platform var. E, o platformun şu anda satın almasını Türkiye Petrolleri gerçekleştirdi ve deniz üstünde e, bir e, ayrıştırma, gaz ayrıştırma ve işleme tesisi kuracağız. Üçüncü fazın sonunda da yirmi milyar metreküp ve üzerine çıkacağız yıllık olarak baktığımızda. İlk ay faturası bizden.
on beş milyon beş yüz bin fatura çıktı bu kampanyadan, bu destekten yararlanan. on bir ay süreyle aylık yirmi beş metreküpe kadar ki mutfak kullanımlarını yine e, biz karşılayacağız.
Sayın Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Merhabalar, nasılsınız? Şöyle camı açayım.
Bakanım hoş geldiniz.
Islanmayın. Merhaba, merhabalar. Merhaba. Teşekkürler.
Sayın Bakanım virajlarda da iyidir inşallah.
İyi, iyi, problem yok. Şimdi biz Kırka'ya doğru geçiyoruz. Tamam. Dünyanın en kaliteli boru Türkiye'de. Dünya bor pazarının da yüzde altmış ikisi bizde. Dolayısıyla pazar lideriyiz.
Enerji Bakanı Fatih Dönmez talimatı verecek ve cevheri çıkaracak çalışanlar. Biz de bunlara şahit olacağız.
Değerli arkadaşlar, patlatma e, yapabilirsiniz. Dünyadaki bilinen rezervlerin yüzde yetmiş üçü Türkiye'de. En alttaki cevherin değeri tonu yüz yüz yirmi dolar. Bunu saflaştırdığımızda on kat değer kazanıyor. bin bin iki yüz dolarlara çıkıyor. Ama bunu başka bir ürüne dönüştürdüğümüzde bor karbüre grafit ekliyoruz. yüzde yetmişte borik asit ekliyoruz. O zaman bunun tonu otuz otuz beş bin dolar oluyor. İşte cevherden mücevhere doğru bir strateji izlememiz lazım ki ülkemize katma değerli ürünler getirebilelim. Çünkü biz şu ürünü ithal ediyorduk düne kadar. Artık burada üreteceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Yoğun programımızın arasında bizi de kabul ettiniz ve önemli bilgiler paylaştınız. Enerjiniz çok iyi.
Vallahi güzel, keyifli bir yolculuk oldu. Sizinle yolculuk yapmak keyifliydi. Türkiye yüzyılı enerjinin de yüzyılı olacak inşallah.